Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Dido Gold yiyeceğiz.
Bu, bu yemek yeme videoları fikrinin tamamı Yasir'e aittir.
Evet.
Yemek yemeyi seviyor.
Yemek yeme videolarını seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Kilo tartılma videosu da çekeceğiz. Evet, bugün.
Belki.
Neyse, ilk defa Dido Gold yiyeceğiz. Hadi açalım da bakalım. İlk defa yiyeceğim. Hiç yemedim hayatımda arkadaşlar. Ya bu ne ya? Hiç gold değil.
Ben, ben bir görürsem.
Hiç gold gibi değil arkadaşlar. Hiç Dido Gold gibi değil.
Bence yeterince iyi.
Neyse, hadi yiyelim.
Süt reçeli tadındaymış. Hmm.
Hmm, çok farklı. Dido Gold reklamı.
Gerçek külçe altın şeklinde. Dido Gold. Gerçek külçe altın şeklinde. Yenilebilir külçe altın Dido'dan.
Buradaki kadar gold olabilirmiş arkadaşlar.
Hmm.
Bu arada sekiz yüz altmış dokuz yazıyor yani. Türkiye'de üretildi. Yes be. Dido'nun O harfi bitti. Dit kaldı. Dido'nun D.
Altı sütü.
Evet, Dido'nun D'si kaldı.
Altını yedim de buldum.
Harbiden. Arkadaşlar, şuna reklamlardaki gibi bir ısırık verdim. Oo! Bakın. Kur'an çarpsın reklamlardaki ısırığı verdim. Bir, çoğunuz bilmiyor olabilir. O reklamlardaki ısırıklar sahte. Vallahi Kur'an çarpsın. Yalan söylüyorsam öleyim.
Dido.
Cehenneme gideyim. Bu ısırığı ben verdim arkadaşlar.
Bir.
Yalan. Yemin ederim bu ısırığı ben verdim. Neyse hadi yiyelim. üç, iki, bir.
D. D.
üç, iki, bir. Bu ısırığı yiyeceğim.
Hayır.
Tekte mandalina yiyip kapak etme videosu gibi.
Şurası
Sütü neşe. Üç dakikada yiyemedik bir çikolatayı.
leziz. Ama video çekiyoruz tabii yemeyeceğiz. Ve paketin tasarı şöyle. Ve barkodunda da arkadaşlar başında sekiz yüz altmış dokuz yazıyor. Yani Türk malı.
sekiz yüz altmış dokuz başında sekiz yüz altmış dokuz yedi.
sekiz yüz altmış sekiz yılda ama Türk malı olarak öğretmenimiz söyledi bunu bize.
sekiz yazın. sekiz yüz altmış dokuz da Türk malı.
sekiz yüz altmış sekiz ve sekiz yüz altmış dokuz dedim ben de. Neyse şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ellerimizi yıkamaya gideceğiz tabii ki de.